Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz ki geçen hafta yapmamız lazımdı bugünü. Bazı eskilerimiz olduğu için bugüne bu haftaya tercih ettik özüm. Bugün yaptık. Bizim için de bugün çok önemlidir. Arkadaşlar herkes dedi neden yapmadınız? Eskilerimiz vardı, o yüzden yapmadık. Yani haftaya koyduk özüm. O yüzden bugün açık şey yaptık. Bugün şehitler günü. Bildiğiniz ki e, on altı Ocak Şehitler Günü, e, Irak'ta da Kerkük'te de Şehitler Günü ilan ettiler. Yani on altı Ocak Şehitler Günü oldu. Bizim abilerimiz, dört tane liderimiz bin dokuz yüz seksende dört tane şehit verdik. Zaim Abdülrahman, Necdet Koçak, Rıza Demirci ve Adil Şerif. Onlar canları bahasına vatan mücadelesi verirken şehit düştüler. Kahraman milletimizin evlatları tarihe şan ve şeref sayfalarda altın diye adlarını yazdılar. Bizim altın altın yazdılar. Bu vatan sevgisiyle bunlar gittiler. Bizim arkadaşlarımız bildiğiniz ki e, bin dokuz yüz seksende e, başka şehitler gün başka şehitler de verdik. Bu bu şehitler oldukları vatan sevgisiyle ve parlayan yananlarla ışık tutan, ilham verilmiştir bu şehitler. Biz Aarhus Türkmen Derneği olarak bu şehitlerimizin yanımızda makamı çok büyüktür. Ve <clears throat> saygım sizlere, saygım sonsuzdur. Ben e, bizim abilerimiz ve burada değerli arkadaşlarımız bu şehitleri açıklayacak e, makamların şehitler günü onlar yapacak. Saygılarımla sizlere teşekkür ederim.